Diyarbakır Tabip Odası'nın 2008-2010 döneminde genel sekreterliğini yapmış, meslek hayatı boyunca iyi hekimlik değerleri, toplumun sağlık hakkı için mücadele veren meslektaşımız, arkadaşımız Doktor Yılmaz Demir, 26 Ekim tarihinde hasta baktığı aile sağlığı merkezinde ifadeniz var denilerek gözaltına alınmış. Geçmiş dönemlerde odamız aktivisti, yöneticisi ve kimi sağlık emekçisi olgularında benzerlerini sıkça gördüğümüz gibi yargılanmayı gerektirecek hiçbir suç unsuru içeren somut eylemi olmamasına, Yargıtay, Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde kanıt değeri taşımadığına ilişkin kararları bulunmasına karşın hukuk dışı bir şekilde bir itirafçının iddiaları dayanak yapılarak soyut iftiralar kanıt sayılarak yargılama konusu yapılmış, istisnai bir durum olması gerekirken Doktor Yılmaz Demir bir ay aşkındır özgürlüğünden, mesleğini yapmaktan, hastalarından ve sevdiklerinden alıkonulmuştur. Bu itirafçı 2016 yılında teslim olduğu tarihte çok sayıda kişi hakkında ifade vermiştir. Doktor Yılmaz Demir bu itirafçının teslim olduğu tarihte verdiği ifadelerinde yer almamıştır. Bilinmeyen bir nedenle aradan geçen 6 yıldan sonra Türk Tabipler Birliği iktidar ve ortakları tarafından hedef alınıp kriminalize edildiği bir dönemde itirafçının yalancı tanıklığı gerekçe gösterilerek Doktor Yılmaz Demir tutuklanmıştır. Bu iyilik halini toplumun tüm kesimleri için talep ederken iktidarların siyasi hesaplarını, tehditlerini, cezalandırma çabalarına boyun eğmeyeceğimizi, mesleki ilkelerimizden ve değerlerimizden geri adım atmayacağımızı ve bu ilkeleri savunmakta tereddüt etmeyeceğimizi bir kez daha ifade ediyoruz. Mesleğini icra ederken yıllar öncesine ait mesnetsiz iddialar ile ilgili ev ve iş yeri belli olan ifade vermek için çağrıldığında gelebilecek bir hekimin tutuklanması haksız, hukuksuz bir uygulamadır. Somut hiçbir delile dayanmayan yargılanmanın bir an önce son bulmasını, yaşamı boyunca mesleğimizin onuruna ve etik ilkelerine bağlı kalarak hizmet üreten meslektaşımız hakkındaki asılsız ve delilsiz suçlamanın sonlandırılmasını ve serbest bırakılmasını talep ediyoruz.